Hepsi tek tek bakım istiyor.
Bir de ben sürekli yokum yani burada. Aslında ikimiz olsak iki elden daha işler kolaylaşır. Ben şuradan devam edeyim mi? Şuradan mı devam edeyim?
Şimdi kilo fiyatı şöyle diyelim. Piyasada şu anda 200-250 bandında falan gidiyor bunun kilosu. Yalnız ben işte Tokat için tanıtım amaçlı 150 lira gibi bir rakamdan veriyorum. Hasat süresi Ağustos ortası başlıyor. Yaklaşık bir iki ay kadar bir dalında kalıyor. Hasat süresini öyle diyelim. Bakımı ilkbaharda ne zaman ki yeşillenmeye başlıyor, çiçek zamanından ta ki sonbahar yaprakları dökülene kadar muhakkak bakım isteyen bir bitki. Özellikle çok su isteyen bir bitki. Günlük sulama isteyen bir bitki diyebiliriz. Yani su ihtiyacı aşırı derecede yoğun. Bakımına gelince işte ilkbaharda çiçeklenme zamanından başlıyor bakımı. Mesela elle toplanıyor. Yani ben kendim öyle yaptım. Çünkü kesinlikle bu bahçeye zirai bir ilaç kullanmıyoruz. Tamamen doğal tarım üzerine kurduk biz burayı. Talepler yoğun diyebiliriz. Şu anda amacımız zaten ilk önce bir Tokat halkına bunu duyurmak. Tokat iç tüketim, sonra ülke tüketimi, yani dışarı diğer illerden de taleplerimiz var. Bunu kargoyla, kargolamak şartıyla gönderiyoruz talep edenlere. Şu anda Ankara, Trabzon, yani birçok ile gönderiyoruz. Şimdi şöyle bir meyve, yani ölçülmüş antioksidan değeri en yüksek meyve. Bu antioksidan demek de hücre yenileyici bir özelliği var. Ondan dolayı süper meyve diye geçiyor. Reçel, marmelat, kozmetik, sağlık sektöründe kullanılıyor.
Yani çok değişik alanlarda kullanımı mevcut. Bir elma, armut gibi bilinen bir meyve değil. Bizim amacımız da zaten bu süper meyveyi Tokat halkına, Türkiye'ye tanıtmak mümkün mertebe. Yani insanların literatüründe olmayan bir meyve, bir isim. İşte tanıtmaya çalışıyoruz. İlk deneyenler değişik tepkiler alıyoruz. İşte tat, damak zevkleri farklı olduğu için. Kimisi çok güzel diyor, kimisi işte biraz buruk diyor. Ama genelde yani %90 olumlu diyebilirim.